Sevgili seyirciler, Balıkesirspor Atatürk Stadı'nda Konya Torku Şekerspor'u konuk ediyor. Karşılaşmanın hakemleri İzmir bölgesinden Volkan Albaş, Sebahattin Ayvazoğlu Gil, Mustafa Han, Emre Çelimli. Karşılaşma başladı. Sağ taraftan Balıkesirspor atağı Emre İşçiler, top dışarıda. Şimdi sol taraftan Konya Şekerspor atağı. Ceza alanı içerisinde tehlike. Murat vuruşu top ağlarda sevgili seyirciler. on birinci dakikada işte izliyorsunuz, Murat aldı, düzeltti ve Sinan'ın sol tarafından topu ağlara gönderdi. Durum on birinci dakikada bir sıfır. Yine Balıkesirspor defansının arkasına Sarkan Onur, içeriye Murat bir kez daha vurdu. Sinan'dan dönen topu tamamladı ve yirminci dakikada durum iki sıfır oldu. Konya Şekerspor iki sıfır öne geçti. yirmi üçüncü dakika otuz metreden Cafercan vuruşu ağlarla buluşuyor ve Konya Şekerspor bu golle üç sıfır öne geçiyor. Şimdi Balıkesirspor atağı Serkan, Emre İncemollaoğlu kafa vuruşu top ağlarda ve Balıkesirspor yirmi altıncı dakikada durumu üç bire getiriyor sevgili seyirciler. Serkan, Emre, Emre'nin kafa vuruşunda top ağlarda ve durum üç bir. Bir kez daha izledik Balıkesirspor'un golünü. İlk yarı bu sonuçla tamamlanıyor sevgili seyirciler. İkinci yarı Yunus'un vuruşu savunmadan döndü. Bir kafa vuruşu Sinan'dan, savunma uzaklaştırma çabası içerisinde kaleye gönderilen top yandan avuta çıkıyor. Uzun bir kaleci atışı Balıkesirspor yarı alanında. Sevgili seyirciler, Sinan bu dakikada altmış dokuzuncu dakikada kaleci Sinan sakatlanıyor ve yerini Olcay'a bırakıyor. Sinan sedye ile yüz on iki ile hastaneye götürülüyor. Şimdi Konya Şekerspor atağı izliyorsunuz. yüz on iki ile hastaneye götürüldü Sinan. Konya Şekerspor atağı Serdar üç kişinin arasından aldı, düzeltti, vurdu ve top ağlarda durum dört bir sevgili seyirciler. seksen altıncı dakikada Balıkesirspor dördüncü golünü yiyor. Konya Şekerspor ikinci sırada biliyorsunuz sevgili seyirciler ve karşılaşmada artık son anlar. Hakemin son düdüğü, Balıkesirspor bir, Konya Torku Şekerspor dört.